Merhabalar, kooperatifçilik eğitiminin hukuki tarafına sizlerle birlikte bakacağız.
Belge, irsaliyeli fatura arkadaşlar. Ee, burada e, irsaliye ve fatura ikisi beraberdir aynı belge üzerinde. Dolayısıyla mal gönderilirken bu irsaliye fatura kesilirse bir daha fatura kesilmesine gerek kalmaz. Şimdi burada e, bir e, kooperatifin oldukça, ülkemizde oldukça büyük bir e, kooperatifin faaliyet raporunu detaylı olarak anlatmaya, açıklamaya çalışacağız.